Amirim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne aradığınızı söylerseniz belki ben yardımcı olabilirim.
Para arıyoruz koçum. Oldu mu?
Para? Para ne gezer bizde amirim? Ne kadar bir meblağ bahsettiğimiz amirim?
250
250 derken?
bin.
250 bin.
250 bin.
250 bin lira para bizim dükkanda olacak, benim bundan haberim olmayacak. Sizin bir yanlışınız var amirim. Ben daha yeni buraları pırıl pırıl temizledim. Ne oluyor abi?
Allah belanı versin lan senin.
Ne oluyor?
Niye sattın lan lastikleri? Bula bula bugün mü buldun lan?
Abi ne yaptım ben ya?
Barbar ne yapmış?
Bizim lastikleri satmış gerizekalı.
Ne oldu yine öyle? Kal geldi sana.
Yok amirim, ben emniyet teşkilatımıza duyduğum hürmetten dolayı öyle bir saygı duruşuna geçmek istedim.
Yok amirim, burada bir şey yok. Kasalarında 50-60 lira bir şey var o kadar.
İyi hadi toparlanın gidiyoruz.
Kolay gelsin amirim.
Hadi arkadaşlar toparlanın.
Ulan benim salak kafam ya.
Ben de merak ettim bir bakayım.
Pire, hayırdır ne oldu?
Hiç sorma Selim kardeş.
Oğlum dilini mi yuttun? Konuşsana. Hem patron nerede senin?
Polisler götürdü.
Polisler.
Nasıl ya? Ne yaptı da götürdüler?
Salih, duymuyor musun? Ne oldu?
Asena Kutlu diye bir kadının parası mı ne çalınmış kapkaçta?
Asena Kutlusay'ın çalınan çantası yüzünden mi polisler baskın yaptı buraya?
Aynen öyle kardeş. Kim bu kadın? Artist mi, politikacı mı ne?
Her yerde karşıma çıkmasın olmaz zaten.